Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model hazırladım. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım. Modelin çimenini yeşil yaptım, motiflerini lila, pembe ve sarı yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu dört rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Sevdiğiniz şekilde. Düz yazmaya da yine aynı şekilde sevdiğiniz renklerle ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm bir model yine kolay ve çıtı pıtı hoş duran bir model oldu. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi anlatacağım modelim de bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sadece zincirden oluşan bir model ve çıtı pıtı hoş bir model oldu yine arkadaşlar. Çimeni de zincir, motifi de zincir, hepsi zincirden oluşan bir model arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi tığ batıda giriş yaptım. Sık iğne ile ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekip üç kez ilerliyorum. Hemen sıradakine batıp sık iğne ile kapattım. Tekrar üç zincir, sıradakine battım ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle bir iki üç kez ilerledikten sonra bir kez doluyorum ve sıradakine batıp önce bir, sonra iki, sonra iki çekip üçlü bir trabzan yaptım arkadaşlar. Üçlü trabzan yuva oldu. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir çektim. Ve modeli ters çevirdim arkadaşlar. Şimdi anlatacağım sizlere on beş tane zincirden oluşan bir bölüm bu arkadaşlar. on beş tane zincirin içine giriş yaptım ve tepesine sık iğne işlemiyle bağladım. Yeniden modeli ön yüze çevirdim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz, dokuz tane zincir çektim. Sık iğne ile bağlamıştım arkadaşlar. Sık iğnenin içine giriş yapıyorum. dokuz tane zincirimi sık iğne ile bağladım. Tekrar sekiz tane zincir çekiyorum. Ve sekiz yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve şimdi on beş tane zincir çekiyorum. altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on beş. Aynı yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım.
Yeniden tığ batıda üç kez ilerliyorum. üç tane zincir çekerek sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir, sıradakine giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. üç kez ilerledikten sonra yeniden bir kez doladım ve sıradakine batıp üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Ve yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir, modeli ters çevirdim. on beş tane zincir çekmiştim arkadaşlar. on beş tane zincirin içine giriş yaptım ve sekiz tane zincirimi sık iğne ile buraya sabitledim. Modeli ön yüze çevirdim. Şimdi dokuz tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. sekiz ve dokuz. Sık iğne ile bağlamıştım arkadaşlar. sekiz tane zinciri o sık iğnenin içine giriş yapıyorum ve dokuz tane zincirimi sık iğne ile bağladım. Tekrar sekiz tane zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve yeniden on beş tane zincir çekiyorum ve on beş. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve yine üç tane zincir çekerek üç kez ilerliyorum tığ batıda. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sadece zincirden oluşan bir model. Sadece yuvasını oluşturmak için üçlü bir trabzan yapıyorum. O kadar. Ve yine bir kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Bunu da anlattıktan sonra motifini anlatacağım sizlere arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir, modeli ters çevirdim. Yine on beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ve dokuz tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Bu dokuz. Sık iğnenin içine giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattım. Yeniden sekiz tane zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve on beş tane zincir çekiyorum. altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on beş. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Yine üç kez ilerledikten sonra üçer zincir çekerek üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle.
Şöyle gördüğünüz gibi sizinle birlikte üç tanesini yapmış oldum. Şimdi ben sizlere motifini anlatacağım. Motifi de sadece zincirden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, modeli aldım. Şöyle pembe lila ilerledim ben. Şimdi yine lila ile ilerleyeceğim. dokuz tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. Ve ipimi sık iğne ile kapattıktan sonra beş tane zincir çekip pırpır yapmaya başlıyorum arkadaşlar. beş tane zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. beş tane zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapatıyoruz. yedi tane yapıyoruz arkadaşlar. beş tane zincirden oluşan. Bu üçüncü, bu dört, bu beşinci oldu. altı ve bu yedinci arkadaşlar. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Şöyle ilkini yapmış oldum. Ben şimdi sizlere ikincisini de anlatacağım. Evet arkadaşlar, yeniden ipimi bağladıktan sonra şimdi sarı iple devam ediyorum. Ve dokuz tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp işlem aynı arkadaşlar. İpimi sık iğne ile kapattıktan sonra yeniden beş tane zincir çekip yedi tane pırpır yapıyorum. beş tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Evet arkadaşlar, çıtı pıtı hoş duran bir model oldu yine. Artan ipleriniz varsa değerlendirmek için bu modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Hoş ve kolay bir model. Çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız bunu çok sevecekler. Ve bu yedinci arkadaşlar. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra yeniden ipimi kesip koparıyorum. Ve son olarak pembe iple yaptığımı anlatacağım sizlere.
İpimi bağladım bir ilmekle arkadaşlar ve son olarak pembe iple yaptığımı anlatacağım. İşlem aynı. Yine dokuz tane zincirden oluşan yuvanın içine giriş yapıyorum. Ve ipimi sık iğne ile kapattıktan sonra beş tane zincir çekip pırpır yapmaya başlıyorum. Giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. beş zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Dediğim gibi model sadece zincirden oluşuyor. Artan ipleriniz varsa değerlendirebileceğiniz bir model oldu. Çıtı pıtı ve hoş güzel duran bir model oldu arkadaşlar. iki, dört, beş oldu. Ve bu altıncı, kapatamadım. Evet. Ve bu yedinci arkadaşlar. Giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra ipimi kesip koparıyorum bir tane zincir çektikten sonra. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Şimdi hemen şu fazla ipi yakayım. Evet arkadaşlar, çıtı pıtı ve güzel bir model oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Model şu anda ütüsüz, ütülendikten sonra çok güzel duracak. Dediğim gibi artan iplerinizi değerlendirebilirsiniz bu modelle. Veya böyle model seven arkadaşlarımız yapabilirler. Renklerini çoğaltabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Benim gibi böyle de ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizin zevkinize kalan bir şey. Ben benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla bu şekilde çekiyorum. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.